Şimdi öncelikle kendimi tanıtayım. Çok uzun olmayacak, hatta çok kısa, kısa dört kelime. Ben Türk'üm. Burada adıma, soyadıma, ünvanıma, okuduğum okula ya da aile yapıma, bunların hiçbir şeye gerek yok. Ben Türk töresine göre yaşamayı benimsemiş orijinal Türk'üm. Atatürk'ün doğduğu yerden geliyorum, Selanik'ten geliyorum ve bir Yörük Türkmenim.
Sayın Başkan, çok önemli bir kurultay var. Kurul, e, oraya geçmek istiyorum. kırk bir seminer, on altı konferans ve altmış sekiz tane Türk toplumunun katılacağı.
Hı hı.
Herhalde bildiğim kadarıyla dünyada bir ilk, bir Macaristan'da herhalde böyle bir olay var.
Evet.
Ee, bunu online yapıyorsunuz. Biraz içeriğine girmek istiyorum.
Evet.
Buradaki katılımcılar nasıl olacak, seminerler nasıl, e, ne düşündük, neler yapmaya çalışıyoruz? Onu sormak istiyorum.
Biz de üç Mayıs Türkçülük Günü'nü de içine alacak şekilde bir, iki, üç, dört Mayıs'ta e, dünyada ilk kez, bunun altını çizerek söylüyorum, dünyada eşi benzeri yapılmadı. Dünya çapında Türk'ün varlığını, yaşam tarzını, bilimini, teknolojisini, kültürünü, sanatını, her şeyini kapsayacak şekilde kırk bir konu başlığı ile seminerler dizisi yapalım dedik. Tabii içerisine konferansları, e, halk dansları gösterileri ve büyük konser de koyalım dedik. Böyle olunca bunun adını biz kurultay yapalım dedik. Konu başlıklarını belirledik. Konu başlıklarından sonra kimler konuşur? Sadece Türkiye'deki yüz altmış yüz yetmiş üniversiteden bahsetmiyoruz. Dünya çapında mesela Covid on dokuz aşısını Almanya'da bulan karı koca arkadaşlarımız, şu an Amerika'da bulunan Nobel ödüllü hocamız Aziz Sancar gibi, Türkiye'mizde zaten Türk dünyasının çok değerli insanlarından, hatta duayenlerinden bizim de her daim yanımızda olan bir güç Sayın Gencehan Tunay gibi birçok büyüğümüzle istişarelerde bulunup onların da bu programa katılmasını sağlayarak bir tamamlayıcı faktör olarak onlarla birlikte yürüyerek onların engin deneyimlerinden de yararlanarak bu kurultayı gerçekleştirmek üzere yola çıktık. Birinci günde saat on bir ile üç arası açılış konuşmaları olacak. Tüm Türk devletleri, özerk cumhuriyetler, muhtariyetler, henüz bayrağını dikmemiş topluluklar var. Ee, herkes der ki yirmi dört Oğuz boyundan geliyoruz, işte biz öyleyiz. Hayır, yirmi dört Oğuz boyundan geliyoruz, kabul ediyoruz ama biz altmış sekizini tespit ettiğimiz yetmiş yetmiş beşlere kadar, yani işin içine Japonya'yı, Peru'yu ve Çin'in içindeki diğer Türk gruplarını da sayarsak yetmişi geçecek kadar Türk topluluğu var dünyada. Ve bu Türk topluluğu dünyada esasında bir araya geldiğinde, biz duygusunu yakaladığında dünya gücüdür. Bizim e, Dünya Türk Birliği olarak şu anda Cumhurbaşkanlığı'nın onay sürecini yaşayan Dünya Türk Birliği Teşkilatı birlik statüsünde En büyük teşkilat olup Türkiye'de olduğu gibi dünyadaki bütün Türk topluluklarında da temsilcileri olan, onların dertleriyle dertlenen, sevinçleriyle gülen bir teşkilat oluşturuyoruz. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız da onayladığı vakit üç Mayıs Türkçülük Günü'nde biz Dünya Türk Birliği'ni dünyaya ilan edeceğiz. Öyle bir beklentimiz var. Tabii ki kurultayda Türk dünyasının her yerinden halk oyunları ekipleri, halk dansları ekipleri gösterilerini, kendilerine ait gösterilerini yayınlayacak. Mini konserlerimiz olacak ve bunun yanında büyük konserlerimiz de olacak. Şu an isimlerini açıklamıyoruz bir net protokol yapılmadan ama iyi sanatçılarımız, Türkçü sanatçılarımız da bu etkinlikte sadece Türkiye'den değil, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, her yerden, Gagavuzya'dan var, Başkurdistan'dan var, Yakutistan'dan var.
Evet.
Birçok sanatçımız da bu programda yer alacaklar. Seminerlerimiz kırk beş dakika olup bir moderatör ve üç konuşmacıdan oluşacak konusun.
Seminerler var, konferanslar var. Ee, biraz oralara girelim.
Halk dansları, halk dansları var, mini konserler ve büyük konserler var.
Halk dansları var, evet. Bir moderatör, üç konuşmacı gibi mi?
Her seminer bir moderatör, üç konuşmacıdan oluşacak. kırk beş dakika sürecek. Her seminerin arkasından on beş dakikalık bir gösteri. Ya halk dansları gösterisi olur, ya mini bir konser olur.
Harika.
Bunun gibi birinci gün bu şekilde devam ederken ikinci gün tam anlamıyla konferanslar ve seminerler sabah onda başlayıp akşam altıya yediye kadar sürecek. Aralarda gene müzik programları olacak, gösteriler olacak. Üçüncü gün Türkçülük Günü. Türkçü konuşmacılarımız olacak. Daha çok Turan ülküsüne yakın, Turan ülküsünü ifade edecek konuşmacılarımız olacak. Tabii ki dördüncü günde öğlene kadar konferans ve seminerler devam. Öğleden sonra akşam üzeri de kapanış konuşmaları ve çok büyük bir konserle programı noktalandıracağız. Bu dünyada ilk ve tek online olarak ve yerli ve milli yazılımla.
Evet.
Yerli ve milli yazılım. Bu Türkiye'de bir ilk. Bir de şöyle düşünelim.
Buraya katılımcı vatandaşlarımız için nasıl bir yol izleyeceğiz?
Evet.
Katılanlar güzel ama izlemek isteyen vatandaşlara bir mesaj verelim.
Evet. Evet. Şimdi izlemek için bizim türk birliği nokta org resmi sitemiz var. türk birliği nokta org. Dünya çapında kurultaya katılım kayıtları başlıyor. Herkes önceden kayıt olup haftada bir gün kayıt olan herkese R S S dosyasıyla, yani geri bildirimle kurultay hakkında işte, e, şu gün şu konuşacak, bu konu konuşulacak gibi konuşmacılar belirlendikçe bütün kullanıcılara bilgi dağıtımı yapacağız. Her üye olan katılımcıya. Hedefimiz e, tabii milyonu geçmek. beş yüz milyon Türk'ün olduğu bir yerde biz rakam konuşmak istemiyoruz. Kalbi Türk Türk diye atan herkesin katılacağına da eminiz ve dünyada ilk olduğu için de bütün sosyal medya mecralarında dünya çapında, Avrupa'da İngilizce, Asya'da Rusça ve Estonca olsun, Macarca, Japonca olsun reklamlarımız olacak. Bu arada bize çok gelen sorular Arapça olmayacak, bunu söyleyelim. Çünkü biz Arap kültürünün değil, Türk milletinin temsilcileriyiz. O yüzden bizim için Böyle bir şey söz konusu değil.
Ben onu soracaktım Sayın Başkan.
Onu da
Arapça değil ama başka dillerden izlemek isteyenlere çeviri olacak mı? Nasıl ulaşacaklar?
tabii tabii simu, tabii ki programımızda Rusça, İngilizce olmak üzere altı dilde çeviri yapılacak.
Orada bir kolaylık var mı? Onu soracaktım.
Simultane çevirileri var.
Harika.
Her giren kendi istediği dilde programı takip edebilecek. Artı program bittikten sonra da dört gün sonucunda da konuşmacıların konferansları, seminerler hepsi web sitemizde bir sonraki yıla kadar kalacak. Herkes oradan takip edebilecek. Tabii kurultay sonucunda hedeflerimiz de var. Yani sadece kurultayı yapıp kapattık demek yok. Burada her seminerde konuşulanları biz yazılı kayıt olarak girecek. Yani e, video seslendirmesi direkt yazılı kayda dökülecek. Dolayısıyla kırk bir tane ayrı kitap ve toplamda dört ciltten oluşan ayrı bir kitap, ansiklopedi şeklinde kurultayın bütün konuşulanları A'dan Z'ye, bütün e, etkinlikleri bu kitaplarda dijital ve basılı olarak yer alacak. Artı bununla da yetinmeyip konu başlıklarını Türkiye'deki bakanlıklarımız ve ilgili Türk topluluklarının yaşadığı yerlerdeki devletlerin mekanizmalarına, yani bakanlıkları diyelim veya işte S T K'lar olsun, hepsinde bunları paylaşacağız. Diyeceğiz ki biz çözüm sorunları ve karşılığında çözüm önerileri üreten bir teşkilat olarak biz size bunları sunuyoruz. İster değerlendirin, ister değerlendirmeyin. Ama biz bir Türk olarak üstümüze düşen bu görevi de yerine getireceğiz. Kurultay tam anlamıyla bilimin, teknolojinin, dijitalin, internet dünyasının birbirine kenetlendiği ve sonuç üreten, sonuçlarla birlikte çözüm de üreten bir kurultay olarak tarihe altın harflerle geçecek.
Sayın Başkanım, son birkaç dakikamız dünya için olabilir, kurultaya katılmak için olabilir, kurultaya katılanlara olabilir.
Evet.
Son söz hakkını size bırakarak programı sonlandırmak istiyorum.
Tabii ki.
Detaylı bir bilgi aldık kurultayla alakalı.
Evet.
İzleyicilerimize kamuoyunu aydınlatmış olduk, takipçilerimizi aydınlatmış olduk.
Evet.
Son cümlelerinizle programı sonlandırmak istiyorum.
Şimdi Dünya Türk Birliği Teşkilatı'nın daha kuruluş aşamasında dünyada ilk ve tek olarak yapılacak olan çevrim içi birinci Dünya Türk Birliği Kurultayı'nda kanı Türk olan, kalbi Türk diye atan, dünyanın neresinde olursa olsun yeryüzünde Türk'ün olduğu her noktada olacağımız gibi onları da bu kurultayda görmek istiyoruz. Macaristan'da yapılan kurultaya ekonomik durumu olanlar gidebiliyor veya vize alabilenler veya çalışma şartlarını uydurabilenler gidebiliyor. Ama bu pandemi döneminde biz bu kurultayı daha da gelişmişini eşi benzeri olmayacak şekilde online olarak, yani öz Türkçe ile çevrim içi yapıyoruz. Kimseden bir giriş kayıt parası almıyoruz. Kimseden farklı şekillerde taleplerimiz yok. Türk olduğunuz için gelin bu kurultayda Türk'ün bütün sorunlarını birlikte takip edelim. Konuşmacılarımıza sorular sorun. Birbirlerinizle holümüzde ve network alanımızda tanışın, konuşun. Başka zaman ulaşamayacağınız insanlar orada sizi bekliyor olacak. Diliyorum ki bir gün bu yüce Türk milleti, yüce atamızın e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi bu aziz millet damarlarındaki akan kan ile yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Gelin hep birlikte biz olalım, biz duygusunu yaşayıp Türk dünyasının şu anda var olan resmi kuruluşu Türk Keneşi, Türk Konseyi'nin arkasında duran sivil toplum gücü olalım. Türk milleti olarak sadece bürokraside değil, halk olarak da, sivil toplum olarak da bu organizasyona, bu Türk Keneşi'ne, Türk Konseyi'ne bir güç olmuş olalım. İlk önce kültürümüzü, tarihimizi, kan bağımızı bir araya getirelim. Daha sonrasında ticaret elbet gelir. Bu konular sırayla gelişen ama samimiyet ve güvene dayalı konulardır. O yüzden biz Yüce Türk milletine güveniyoruz. Bu kurultayda dünya rekoru kırıp belki de milyonlarca insan olarak o kurultayda bir araya geleceğiz.
Sayın Başkan, biz de basın mensubu olarak takipçisi olacağız. E, vatana, millete ve bayrağa hizmet eden, taş taş üstüne koyan, üreten, fikir üreten ve çözüme giden noktalarda yer alıyoruz. Takipçisi olacağız. İnşallah hayırlı, mutlu, güzel, memlekete, vatana, millete faydalı bir iş olur diyerek sonlandırmak istiyorum. Yüreğinize sağlık.
Son olarak şunu söyleyeyim.
Buyurun Sayın Başkan.
Atsız döneminin Türkçülük şuurunu, o zamanki o enerjiyi bugün günümüzde ve bundan sonraki gelecekte Dünya Türk Birliği yeniden bu ateşi harlandıracak, yeniden parlatacak ve bir gün dünyayı Türkler yönetecek. Ben son olarak bütün bizi takip edenleri ve Dünya Türk Birliği takipçilerini Türk'ün sembolü Bozkurt'la selamlayarak ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.
Peki, yüreğinize sağlık. Sağ olun.
Eyvallah.
Değerli izleyicilerimiz, Dünya Türk Birliği Genel Başkanı Sayın Murat Çobanoğlu'nu konuk ettik. Sağlıcakla kalın, esen kalın, bizi izlemeye devam edin.